Merhaba sevgili hayvan dostları. Umarım herkesin keyfi yerindedir. İstanbul'da hava düne göre yaklaşık 10 derece daha soğuk. Kış soğuğunda aklıma hep evsiz insanlar ve hayvanlar gelir. Bu sebeple sokaklardaki kedi dostlarımıza ilave kedi evleri yaptık. Sadece onlara mama vermek yetmiyor. Onların barınma sorunlarını da çözmemiz gerekiyor. Şu anda çok zamanınızı almayacak yapımı kolay kedi evini görüyorsunuz. Bunun gibi bir evi yapmak için ihtiyacınız olan malzemeler şunlardır. Orta boy kalın karton kutu. Daha büyüğü kedinin kendini ısıtmasını zorlaştıracaktır. Karton kutuyu yağmurdan korumak için kullanacağımız büyük boy kalın naylon torba, koli bandı. İşte bu kadar az malzeme ile birçok canın hayatını kurtarabilirsiniz. Hazırladığımız yeni kedi evlerini daha önce izin aldığımız bir komşumuzun binasının önüne koyduk. Kendisine bu hoşgörüsü için tekrar teşekkür ediyoruz. Gördüğünüz gibi kutuların önüne uzun bir tahta koyarak kedilerin hem rahatsız edilmeden dinlenmelerini sağlamış hem de iki taraflı acil kaçış imkanı sunmuş oluyoruz. Birkaç gün içinde kutuları daha iyi malzemeler ile korumaya alacağız. Bu videoyu izledikten sonra sizin de yapacağınızı düşündüğümüz kedi evlerini birazdan göreceğiniz gibi korunaklı yerlere koyabilirsiniz. Bizim sokağımızdaki kediler ağaçlardaki kedi evlerini çok seviyor. Buna benzer bir yerde kedi evini koymak için uygun olabilir. Merdiven altı da oldukça iyi bir yer. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videomda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.